Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek yine bir videoya başlıyorum. Dilerim herkes iyidir, sesim duyan herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi yerindedir. Şimdi arkadaşlar önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili boğa burçlarına özel kapattım. Boğalar ve yükselen burcu boğa olan arkadaşlarımızın bir on Mayıs arasına özel genel duygu durumuyla alakalı öngörüde bulunabilmek niyetiyle kapattım. Dilerim ki güzel şeyler çıkar falınızda. Dilerim ki neyse duymak istedikleriniz onları duyarsınız efendim. Diyerek hemen böyle gördüğünüz gibi elime melek kartlarımı aldım. Bu kartların enerjilerine yüzde yüz güvendiğimi her fırsatta söylüyorum. Bu süreçte sizlere rehberlik etsin diye şöyle sizler niyetiyle karıştırarak bir tane de kart çektik. Fal yorumumdan sonra meleklerin size olan mesajını da okuyup değerlendireceğiz efendim. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa siz sevgili boğalar niyetiyle kapattığım fincanımı hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek açtım bakalım. Şöyle anlayın arkadaşlar, hemen bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben kendi gördüklerimle devam edeceğim efendim. Bu arada bana kişisel olarak ulaşmak isterseniz, kişisel danışmanlık hakkında bilgi edinmek isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattım da videonun altında eklidir. Oradan bana ulaşım sağlayabilirsiniz dedikten hemen sonra kendi gördüklerimle devam etmek istiyorum. Boğalar biraz kafanız karışık. Yani <coughs> çok özür dilerim. Şöyle ki e, kafanızdan çok fazla şey geçiyor. Çok fazla yapmak istediğiniz şeyler var. Sanki böyle işleri çok biriktirmiş gibisiniz ve bu bir on Mayıs arasında da biriktirdiğiniz işler her neyse, ev işi olabilir, e, çalışıyorsanız bazı işleri e, ve son dakikaya bırakmış olabilirsiniz. Hani evrak işleri vesaireler. E, Bunlar olabilir. Sosyal çevrenizde böyle bazı planları hep e, ertelemiş gibisiniz aynı zamanda. Bunlar olabilir. Ve bu birikmişlikle beraber, bu yapılması gereken işlerin birikmişliğiyle beraber elbette ki kafanızda biraz karışık olacak. Böyle bir süreç bekliyor sizi. Ee, biraz telaşlı olacaksınız ama dediğim gibi hani bu kötü bir telaştan bahsetmiyorum. Örneğin e, evinizde yapmanız gereken işler birikmiştir. Bunlar bir yandan, sosyal çevre bir yandan, eş dostla görüşmeniz gereken, belki gitmeniz gereken, yapmanız gereken ziyaretler vesaire vesaire derken e, bu süreç sizin için biraz böyle telaşlı geçecek gibi görünüyor. Dediğim gibi biraz kafada karışık olacak. Dalgınlıklara dikkat diyoruz. Küçük e, kazalara dikkat diyorum. Bu konuda bunun altını çiziyorum. E, Kaza dediğimde lütfen korkmayın, yani böyle aman başıma bir iş mi gelecek gibi değil. Bu benim bahsettiğim dalgınlığa bağlı. Ee, işte ne bileyim salata yapıyordum parmağımı kestim e, tarzında ya da işte yürüyordum ayağımı burktum tarzında ki olan e, kazalardan bahsediyorum. Böyle küçük kazalara dikkat diyor burada bize fincanımız. Ayrıca e, tansiyon problemi olanlar, bakın Böyle e, sizler de dikkat edin. Bu baş dönmesi, halsizlik vesaire böyle durumlar yaşayabilirsiniz. O yüzden tansiyon problemi olan e, sevgili boğa burçları, sizler biraz daha dikkatli olun bu koşturma, bu telaş esnasında diyorum. Çok fazla ayrıca e, yazılar var sevgili boğalar. Yani iletişim anlamında e, her zamankinin üzerinde olabilirsiniz. Yani e, konuşmalar, yazışmalar çok daha normalin üzerinde. Yani normal şartlarda diyelim ki e, birkaç kişiyle görüşüyorsanız günde, bu süreçte bu telefon görüşmeleri, belki mesajlaşmalar biraz daha normalin üzerine çıkabilir. Çünkü dediğim gibi sizden de bir şeyler bekleyen, yani hani sosyal anlamda da belki buluşmak isteyen, görüşmek isteyen insanlar da sosyal çevrenizde de böyle bir <laughs> ayaklanma söz konusu olabilir size. Aman oraya gidelim, haydi burada buluşalım gibi e, konuşmalar, yazışmalar da olabilir bunlar. İletişim anlamında da yani yoğun geçireceğiniz bir süreç olacak. Bu arada beklediğiniz bir haber var. Ee, bir haber bekliyorsunuz. Yani bu işte işsizseniz yeni bir iş haberi olabilir, böyle başvurular yaptıysanız. Bu e, özel hayatınızda partnerle böyle küslük, dargınlık vesaire böyle bir şey yaşıyorsanız ondan bir haber bekleme olabilir. Yani şimdi genel bir fal olduğu için elbette ben genelleyerek anlatıyorum ama sizler kendi hayatınıza göre lütfen uyarlayın. Böyle beklediğiniz bir haber var ve bu haber artık kimdense ve ne sebeple bekliyorsanız bu haberi de alacak gibisiniz ve böyle bir e, yüzünüzde gülüyor sevgili boğa burçları diyorum. Yani bir sıkıntı görmüyorum. Aksine e, dediğim gibi tatlı telaşlarınızın olacağı, belki biraz yorgunluk, hani hem mental olarak hem fiziken yorulacağınız ama e, öyle büyük sorunların, sıkıntıların inşallah ol, olmayacağı bir süreç olacak sizler için. Sadece mental olarak da biraz yorulabilirsiniz. Biraz kafa dalgın ve dağınık çünkü. E, İnanın bunun dışında e, çok da yorumlayabileceğim bir şey burada çıkmamış. Hayal gücünüz çok fazla, onu da söylemek istiyorum. Yani hani bu biriken işler, koşturmanızın yanı sıra hayalinizde de hayalini kurduğunuz bazı şeyler de var. Bu hayallerin önü açık ama biraz daha zamanı var gibi duruyor. İnşallah neyse hayaliniz, isteğiniz, onlara da tez vakitte kavuşursunuz diyorum ve hemen şöyle tabağa geçiyorum efendim. Tabak akarken her zaman olduğu gibi bunun genel bir fal olduğunu ve genel fallarda yüzde yüz nokta atışı yapmamızın mümkün olamayacağını bir kez daha hatırlatmak istiyorum. O yüzden bilenler lütfen e, yükselen burçlarını, hatta bilenler ay burçlarını bile takip etsinler. Özellikle yükselen burcunuzu böyle genel fallarda takip etmeniz çok önemli diyorum sevgili boğalar. Ve ben bu hatırlatmayı yaparken gördüğünüz gibi tabakta artık aktı.
Hala akmaya aslında devam ediyor. Ama şekiller meydana çıktı. Herkes gördüyse ben yine kendi gördüklerimle devam edeceğim. Şimdi hane içiniz biraz e, kasvetli. Bakın sıkıntılı demiyorum, kasvetli diyorum. Yani e, bir böyle kendinizin böyle bir içsel sıkıntı anlamında hane içinde biraz e, kendinizi mutsuz hissedebilirsiniz. Bu işte evliyseniz eşle veya çocuklarla olan sorundan değil ya da işte anneyle babayla yaşıyorsanız ya da her kimle yaşıyorsanız yaşadığınız insanlarla olan sorundan kaynaklı bir e, şey değil. Bu sizin kendi e, içsel e, probleminiz gibi görünüyor. Hane içinde de biraz e, bu süreçte hani mutsuz, huzursuz hissedebilirsiniz ama dediğim gibi bu tamamen sizin e, iç sıkıntınız gibi ve bunun da kaynağının açıkçası biraz üzerindeki, üzerinizdeki negatif enerji olduğunu söyleyebilirim. Bunu zaten siz sevgili boğalara ben sık sık hatırlatıyorum. E, çok kolay göze nazara gelen insanlarsınız ve enerjiniz de bu anlamda kolay emiliyor. O yüzden lütfen, hatta bazen soruyorsunuz nasıl korunabiliriz böyle negatif enerjilerden diye. Ben de kendi çapımda kendi uyguladıklarımı sizlere tavsiye ediyorum. Ee, sirkeli suyla evinizi temizlemenizi, sirkeli suyla duş almanızı, e, ara ara evinizde adaçayı tütsülemenizi, hatta imkanı olanların da sık sık kurşun döktürmelerini tavsiye ediyorum. E, çünkü bu bunu bunları mutlaka sizler de uygulayın. Çünkü dediğim gibi böyle sizin bir içsel bir sıkıntınız var gibi görünüyor. Aslında bir büyük bir problem ya da başa çıkamayacağınız bir sıkıntı değil bu. Tamamen iç dünyanızda olan, hani içim daralıyor, içim sıkılıyor e, modundasınız. Bunun da sebebi dediğim gibi üzerinizdeki negatif enerji arkadaşlar. Şimdi bunun yanı sıra sabrettiğinizde bir durum var. Ee, yani ya böyle bir şey almak istiyorsunuz, bir şey yapmak istiyorsunuz ama biraz bununla alakalı galiba sabretmeniz gerekiyor. Ee, yine böyle neyse o, neye sabret, yani örnek verecek olursam ben şimdi mesela bir araba almak istiyorsunuz ama biraz daha sabretmeniz gerektiğini siz de biliyorsunuz. Ee, ben tabii ki bunu örneklendirdim, artık sizin için neyse bu durum bilemiyorum. Ee, biraz daha gerçekten sabretmeniz gerekecek gibi bu olmasını istediğiniz şeyle alakalı. Onun dışında dediğim gibi negatif enerjiye dikkat. Bir sorun, bir problem yok inşallah diyorum ve kahve yorumumu burada sonlandırıyorum efendim. Zaten beni yakın yani takip eden arkadaşlar bilirler ki ben böyle genel fallarda yüzde yüze yakın öngörü yapabilmek adına çok net çıkan şeyleri yorumluyorum. Çok böyle ince ayrıntılarda boğulmuyorum ki daha fazla insanın hayatına dokunabilelim. Evet, şimdi videomuzun başında sizler için bir tane melek kartı çekmiştik. Bu süreçte sizlerin ihtiyacı olan rehberliği alabilmek için ben bu kartların enerjilerine gerçekten çok güveniyorum. Bu kartlarla soru cevap seansları da yapıyorum ve bizi hiç yanıltmadılar neredeyse. O yüzden size gelen mesajı da gerçekten merak ediyorum. Şimdi kartınızı açacağım ama öncesinde sizlerden kendim için bir ricam olacak efendim. Hala kanalıma abone olmayanlar varsa, belki şu anda benimle ilk defa tanışanlar, sesimi ilk defa duyanlar varsa kanalıma abone olarak bana destek olursanız beni çok mutlu <laughs> edersiniz efendim. Ayrıca videolarımı, yorumlarımı elbette beğeniyorsanız, hayatınızdan bazı parçalar buluyorsanız lütfen realde de beğenmeyi ihmal etmeyin diyorum. Hem böyle videoların devamı için hem de aramızdaki alma verme dengesini oluşturabilmek adına bu beğeniler benim için çok önemli diyerek kartınızı açtım. Başardın kartı gelmiş. Melekler size diyor ki artık zirvedesin ve her şey geride kaldı. Hak ettiğin pırıl pırıl zirvenin tadını çıkar. Efendim daha ne desinler size? Daha e, daha iyisi ne olabilirdi diye düşünüyorum. Şimdi hakikaten gelebilecek en güzel mesajlardan, en güzel e, yorumlardan biri geldi. Bu süreç hakikaten sizler için anladığım kadarıyla güzel başarılarla dolu geçecek olan bir süreç olacak. Yeter ki enerjinizi yüksek tutun, yeter ki enerjinizi düşürmeyin. E, neyse başarmak istediğiniz onu zaten başarıyorsunuz diyor melekler size sevgili boğalar. Bence herkes kendi hayatına göre alması gereken mesajı da buradan almıştır. Bu çıkarımı da kendisi için yapmıştır diye düşünüyorum ve beni dinlediğiniz için, zamanınızı bana ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum efendim. İyi ki buradaydınız. Bir sürçülisan ettiysem ki mutlaka etmişimdir, affola diyorum ve elbette ki bir sonraki videomda herkesle yeniden görüşmeyi diliyorum. Hoşça kalın.